Yuhu, bugün mağaraya gidiyoruz. Hem de çocuklarsız gizli. Değil mi tatlım? Evet, hadi gidelim. Gece saati bir daha. Gece saatleri bazen saatleri da bir tane bir kocaman bir tane kedi gibi. Aa! Ay çok korkunç. Çok büyük. Kaçtı. Bizden korktu. Korkak. Aslında korktu. <laughs> O sanırım minikti. Minik kedi kanalındaki. Minik kedi kanalı diye bir şey yok. Bunu alıştırmıştım. Hatta hiç minik kedi diye bir şey yok yazıyordu. Minik kedi ne demek, öyle bir kanal yok yazıyordu. Bak istersen telefondan göstereyim. Varmış ya. Bana da, da şey abone olsun ama minik kedi yazınca çıkmıyor o kanal, üzgünüm. Her neyse gidelim. Ay bu da korktu sanırım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Her neyse gidelim. Aynen ya, neden çocuklar gizli gittik? Yollarına koca koca olan minik geldi. Ve sonra minik kaçtı. Ve sonra Zoyi Hanım ve tabii ki de her zamanki gibi en sevdiği arkadaşı yattılar. Ve sabah olunca dun dun dun. Şimdi eve göstereceğiz. Bu arada biraz geç kalktık. Bir dakika ilk önce. Ay kamera yapmışım. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte buraları göstereceğiz size. İlk önce olarak böyle evimizi göstereceğiz. Bu arada Kakao Hanım ve Zoyi Hanım ve çocukları geldi. Bebekleri de şunun içinde. Şöyle seriyorum sizlere. Böyle bir evimiz var. Mutfağa geldik. Şimdi salona geldik. Burada yaramaz bir güneş var. Yaramaz, çok yaramaz. Burada giyinme odası var. Burada merdivenimiz var. Sonra üst katta örtülerimiz ve burada heykelimiz var diyecektim. Arkadaşlar şunu önüne çevirelim. Bu bu arada canlıymış. Şimdi değiştireceğiz. Drink drink. Yenisini aldık, yani canlı olmayanını. Ay bir dakika, kamerayı oraya koymuşum. İşte böyle. Sonra böyle aşağı inelim.
Televizyonumuz var, onu gösterememiştim. Evet. Videoyu beğenip paylaşmayı ya da like atmayı unutmayın. Oh. Telefonumu yerine koyayım. Ah. Sabah olunca hiç kimse hala uyanmadı. Uyumaya devam ettim ve hala uyanmadılar. Çünkü geç yattılar. Ama ben geç yatmadım. O yüzden. Bu arada bay bay. <gasps> Merhaba demedim. Her neyse. Şimdi şöyle sizlere bu arada bir şey söyleyeceğim. Dun dun. Kaçın, canını seven kaçsın. E, kamera şöyle kalsın da görsünler. Dun dun. Bu kameraya da başlarım ya. Bir şey abla da, Pamuk Şeker abla da her zaman, hem de her zaman bununla video çekiyor ya, bu telefondan bıktım sandım. Ay kamerasını kapattım yanlışlıkla. Oh kırıldı. Görmüyor. Ay bir dakika. Kapatmayı unuttum. He kırılmamış ama neyse kapatayım. Aşağı düşmüş.